Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni bir kare paylaşıyorum. Demet Özdemir'e çok özel hediye gelmiş. Bakalım kimden gelmiş? Demet Özdemir kendi hikaye bölümünde de Demet Özdemir'e İtalya'dan çok güzel hediyeler geliyor. Ve Can Yaman ve Demet Özdemir sevenler Demet Özdemir'e yepyeni Demet Demet çiçekler gönderiyorlar. Ve çok seviliyor İtalya'da. Biliyorsunuz Erkenci Kuş dizisi İtalya'da ilk bölümden itibaren yayımlanıyor. Şimdi dizinin en heyecanlı bölümleri gidiyor ve herkes çok güzel izliyor. İzleyici kitlesi çok. Reytinglerde de çok iyi seviyeye gelip çıkıyor. Sizler de umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve yepyeni kareleri, yepyeni videomun ve Demet Özdemir'den ve Can Yaman'dan en son çıkan kareleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalırsanız çok sevinirim. Umarım videomu beğendiniz. Beğendinizse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.